Arkadaşlar merhaba. Bugün size ETS 2 Multiplayer oynayan arkadaşlarım bazıları Truckers MP'ye giremediklerini söylüyorlar. İşte versiyon hatası vesaire aldıklarını söylüyorlar. Bunun 2-3 tane sebebi var aslında. Birincisi şöyle, bazen bazı bilgisayarlarda Windows 7'lerde vesairelerde bunu sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmadığınız zaman Steam'e sanki emirsiz bir işlem yaptırıyormuşsunuz gibi oluyor. O yüzden olmasa bile versiyon hatası diyor. Kabul etmiyor Steam yani bu uygulamayla beraber çalışmayı. Bir ikincisi hani bunu yönetici olarak çalıştıracaksınız. Bunu bileceğiz. Bir. İkinci olarak uygulamalarınızı Steam'de, tamam mı? Ayarlar kısmında şöyle bir olay var. Nasıl diyeyim size? Neredeydi o ya? Nerede, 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 nerede? Burada değil. Çünkü burada değil. Niye boşuna arıyorsak? Şöyle mesela EuroTruckSimulator2'ye tıkladığım zaman şöyle bir uyarı geliyor bana. Tamam mı? Uyarının sebebi ne biliyor musunuz? Ben oyunu hiçbir beta programına katılmadım. Yani şuradan da gösterebilirim. Kütüphaneye tıklarım. Şurada ayarlar, özellikler. Geliyorum buraya. Oyunun hiçbir beta programına katılmadım. Tamam mı? Hiçbir şeyini açmadım. Burada ne kadar oyunu hep güncel tutsa bile. Tamam mı? Hani sadece bu. Anladınız mı? Sadece bu. Oyunu indirdim. İndirdiğim an Steam'i kapadım. Sonra Truckers MP'ye girdim. Üçüncüyü söylüyorum. Az önce hani aslında söyledim ama bu ikisini birleştirmek için ne yapıyoruz? Atıyorum ilk önce Steam'den oyunu satın aldık ya. Steam'den oyunu satın aldığımız gibi işte indirmeler başlıyor. Tamam mı? İndirmeler bitiyor ya. İndirmeler bittikten sonra size güncelleme şeyleri geliyor. Ona direkt hayır diyorsunuz. Tamam mı? Güncellemeleri reddediyorsunuz yani. Steam'e de çıkış yapıyorsunuz. Steam'den çıkış yaptınız ya. Steam'den çıkış yaptıktan sonra direkt buradan uygulamayı açın. Tamam mı? Sonra bu güncelleme atacak. Kendi kendine bir şeyler güncelleme atacak. En son güncellemeye geldiği zaman da oyunu çalıştırın. Bir daha da şuradan oyuna girmeye çalışmayın.
Bazen bundan oyuna girmeye çalıştığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer Steam'den güncelleme yapmaya çalışıyor. Buradan girdiğin için Steam buradan güncelleme yapmaya çalışıyor. Ama ben onu da dediğim gibi bu yöntemle çözebiliyorsunuz. Bunun başka bir versiyon hatası vesaire çözümü yok. İnternette bazı arkadaşlar şey söylüyor işte. Geliyorsunuz işte Euro Truck 2 Simülatör, özellikler, güncellemeler. Burada şuna tıklayıp işte 1.36'ya tıklayıp kapattıkları zaman oynayabildiklerini söylüyorlar. Ben bunu hiç denemedim. Siz deneyin isterseniz ama ben zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu. Dediğim gibi TruckersMP herhangi bir güncelleme olmadan direkt oynayabileceğiniz bir şey zaten. Yani bunu saf hali olması lazım, tamam mı? Saf hali, Steam'den saf haliyle indirip kullanmanız gerekiyor. Başka bir şey de yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. İyi eğlenceler.